Geldik. İnşallah günahlarımızdan af ve mağfiret olarak geri döneceğiz. Ama görevimiz bitmiyor. Gideceğiz, önce yaşayacağız, sonra yaşatacağız ve Allah için sadıklar olacağız. Birbirine arkadaşlar olanlar olacağız ve hayrı, iyiliği emredeceğiz, kötülükten nehredeceğiz. Biz Allah rızası için hatırlatıyoruz. Hepimiz geldiğimiz yerdeki hayatı gördük, görmeye devam ediyoruz. Kendi etrafımızdaki yaşanan hayatı görüyoruz. Eğer ki bu yaşanan hayatın içerisinde iyiyi ve doğruyu anlatmaz, gereklerini yerine getirmezsek, bana ne dersek, bu vebalin altından binlerce kez umre yapsak, 5 vakitin 5'ini değil, 15 vakit burada kılsak, yine de bu vebalden kurtaramayız. Önce bu vebal bizim, sonra da sizin. Çünkü Allah Celle Celaluhu onu emrediyor. Mümin kadınlar, mümin kadınları, mümin erkekler, mümin erkeklerin dostu olacaklar. Cemaat olacaklar, bir araya gelecekler. Allah için buluşup Allah için birbirinden ayrılanlar olacaklar ki Allah Resulü'nün ifade ettiği cennet mahşer yerinde arşın gölgesinde gölgeleneceklerden biri de olsun. Bunlardan birisine birbirlerini Allah için sevip, Allah için buluşan ve Allah için birbirinden ayrılanlar diye Allah Resulü ifade ediyor. Bir diğeri gönlü mescitlere bağlı olanlar diyor. Bir diğeri ömrünü, gençliğini Allah yolunda harcayan kimseler diyor. Ve bir diğeri kim? Tenhada gözyaşı döken, Allah için döken, gösteriş olsun diye değil, birilerine yaranmak için değil, Allah için yapanlar diye ifade ediyor. İşte her biri bizler için bir derstir. O arşın gölgesinde gölgelenmek istiyorsak, bugünden itibaren geçmişimizden ders alıp geleceği Allah'ın emrettiği şekilde kuracağız. Allah bir şeyi emrettiyse işittik ve itaat ettik diyerek onun açığını aramak yerine acaba daha fazla ne yaparsak rızasını kazanırız derdinde olmadığımız sürece yaptığınız umrelerin hiçbir faydası yok. Hiçbir manası yoktur. Eğer buradan gittiğiniz zaman eski hayatınıza devam edecekseniz yaptığınız umre sadece size yüktür. Allah Celle Celaluhu'nun Tevrat'ın alimlerin ifade ettiği duruma düşeriz. Onlar için Allah Celle Celaluhu metelüllezine hummilut tevrate sümme lem yahmiluha kemeteli himar yahmilu esfara diyor. O Tevrat'ın alimleri onun manasını bildikleri halde, hükümlerini çok iyi bildikleri halde sırf menfaatleri ve çıkarları için onları değiştirdikleri için o ilim onlar için bir yüktür. Onlar da o yükü taşıyan eşeklerdir diyor Allah Celle Celaluhu.